Yediğin içtiğin senin olsun. Ama buraya ne deyu geldiğini diyesin.
Hele bir dur. Ayranımızı içelim. Ah. Ama ayran pek iyiymiş. Bozkır'da dahi böylesine içmedim.
Afiyet olsun.
İnsan at sürür, acıkır, içer, doyar, savaşar. Sonra bir daha gök tengrine en büyük armağanlara. Ha Osman? Ha. Ama işittim ki Tengri çocuğundan bu armağanlarını çekmiş. Artık at binemez, kılıç tutamaz. Aşını dahi yiyemezmiş.
Yarayı en iyi, yarayı açan bilir. Eğer bu işte bir dahlin varsa
Ya da çok yaralanan. Bu vaziyete düşen çok nökerim oldu. Zehirli oklarla vurulan. Benim bu küçük oyunla işim olmaz Osman. Hem sen Olaf'ın hatunu Frigi'yi bu yüzden tutmaz mısın? Meselenize karışmayacağım.
çok şey bilirsin.
Bilgi güçtür. Evladın. O şimdi nerede?
Tedavi görür.
Sonsuza kadar sürer. Taş kesilmiş dediler. Onu yeniden yürürken görmek isterdin, ha?
Allah'ın izniyle yürüyecek. İyileşip ayağa kalkacak.
O vakit bu dileğini gerçekleştireceğim Osman. Orhan'ı iyileştirebilirim. Kam.
Ya Şafi, ya Şafi, ya Şafi. İyileşeceksin evlat. Ana yüreği hisseder. İyi olacaksın.
Ana, içeride neler olur?
Bir şey olmaz evlat. Osman?
Haydi bakalım evlat.
Nereye gideriz baba?
Nayman'ın hekimine gideriz.
Nayman'ın mı? Osman.
Haydi.
Osman, o adama güven olur mu? Ya bir şey ederse?
Her şeyi denedik Malhun. Hiç merak etme. Hiçbir şey edemez, hepimiz oradayız. Evvelinde Kumral Aptal da bakacak.
Osman'ım, emin misin?
Dünya böyledir Malhun. Düşman dediğinden fayda, dost dediğinden zarar görebilirsin.
Osman.
Hele dur.
Kötü. Zehiri tüm vücuduna yayılmış. Taş kesintileri adına kana karıştığında vücut gücünü kaybeder. Tek çaresi var.
Diyesin.
Başla.
Su. Sıcak. Haydi mal. Orhan. Kumral Aptal'ı çağır.
Buyruk beyimindir. Ayaz.
Yo. Evvel benim hekimim bakacak.
Yersiz tedbir Osman. Onunla daha ne olabilir ki?
İster yardımın dokunsun, ister dokunmasın. Orhan öyle veya böyle ayağa kalkacak. Ama senin tedbir dediğin bizi ayakta tutan Kumral Aptal'dır. Destur var mıdır beyim? Gelesin Kumral Aptal.
Beyim.
Kumral Aptal'ım. Hele şuna bir bakasın. Orhan'ı iyileştirmek için yaptıkları ilaç. Hele bir bak.
Kam.
Şifa saçacak bitki evvel kokusundan sonra tadından belli eder kendini. Tanıdık değildir. Faydası olur mu bilmem. Ama zararsızdır.
Emin misin Kumral Abdal?
Şifalı mıdır bilmem. Ama zararsızdır.
Savaşta ağır yaralar alıp düşenleri de ayağa kaldırır. Zehirle yere düşeni de. İtimat et Osman.
Veresin.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Şafi.
Ya Şafi.
Ya Şafi, ya Şafi.
Bu otların devamı nerededir? Yani faydası olacaksa her gün kaynatmak gerek.
Nayman buraya ordusuyla değil, tek başına gelip misafir olduğuna göre elbet bunun da ardını verecektir.
Kam.
Haydi. Orhan'ı dinlenmesi için içeri götürün. Buraya evladıma yardım etmek için gelmedin. Ne için geldiğini diyesin.